Merhaba, bugün tıp dünyasının en hassas konularından birini, yani cerrahi kararları masaya yatırıyoruz. Özellikle de cerrahi bir müdahale önerildiğinde homeopati gibi alternatif yolları da düşünürken doğru kararı nasıl veririz? İşte bu karmaşık süreci aydınlatmak için ortaya atılmış yepyeni bir karar çerçevesini mercek altına alacağız.
Şöyle bir anı düşünün. Doktorunuz size ameliyat olmanız gerektiğini söylüyor. Bu, birçoğumuzun endişeyle karşıladığı bir an değil mi? Peki ya başka seçenekleriniz de varsa? Masada homeopati gibi alternatif tedaviler dururken sizin için en doğru yolun hangisi olduğuna nasıl emin olabilirsiniz? İşte bugün bu sorunun peşine düşüyoruz.
Biliyor musunuz, bu ikilem sadece hastaların yaşadığı bir durum değil. Her gün hastaları için en doğru yolu bulmaya çalışan doktorları da zorluyor. Geleneksel yaklaşımlarla modern alternatifler arasında o hassas dengeyi kurmak, tıp dünyasının belki de en büyük meydan okumalarından biri.
Eskiden tıp dünyası bu sorunu basitleştirmeye çalışırdı. Hastalıkları net bir şekilde ikiye ayırırdı. Ya kesinlikle bıçak altına yatmayı gerektiren gerçek cerrahi vakalar ya da alternatif yöntemlerle idare edilebilecek sözde cerrahi vakalar. Ama bu siyah beyaz bakış açısı insan vücudunun o inanılmaz karmaşıklığını ne yazık ki göz ardı ediyor.
Ama işte günümüzdeki modern tıp anlayışı diyor ki bu ayrım artık geçerli değil. Çünkü hastalıklar statik, yani durağan değildir, dinamiktir. Bugün basit bir sorun gibi görünen bir durum yarın acil bir ameliyat gerektirebilir. Ya da tam tersi, çok ciddi görünen bir vaka hiç beklenmedik bir şekilde ameliyatsız iyileşebilir.
Peki bu eski gerçek ya da değil ayrımı günümüzün karmaşık tıbbi dünyasında neden artık işe yaramıyor? Hadi gelin bu yaklaşımın yetersiz kaldığı noktalara şöyle bir yakından bakalım. Her şeyden önce cerrahinin kendisi artık bildiğimiz cerrahi değil, resmen çağ atladı. Artık minimal invaziv yöntemler, yani ufacık kesiklerle yapılan ameliyatlar standart hale geldi. Robotik prosedürler sayesinde cerrahlar inanılmaz bir hassasiyetle çalışabiliyor. Sonuç ne oluyor? İyileşme süreleri kısalıyor, komplikasyon riskleri azalıyor, yani cerrahi artık eskisi kadar korkutucu bir seçenek olmayabiliyor.
İşte tam da bu değişen tıp manzarası bizi çok daha akıllıca, çok daha sofistike bir araca yönlendiriyor. Çok boyutlu bir karar çerçevesi. Bu basit bir evet hayır listesinden çok ama çok daha fazlası.
Peki bir karar çerçevesi dediğimiz şey tam olarak nedir? Şöyle düşünün, en karmaşık yollarda bile size adım adım rehberlik eden akıllı bir navigasyon cihazı gibi. Doktorların ve hastaların durumu objektif bir şekilde analiz etmelerine, bütün faktörleri tartmalarına ve en sonunda en doğru kararı vermelerine yardımcı olan yapılandırılmış bir yol haritası.
İşin en can alıcı, belki de en devrimci kısmı da bu zaten. Buradaki amaç cerrahi ile homeopati arasında bir kazanan seçmek değil. Amaç bu iki farklı yaklaşımın en güçlü yönlerini bir araya getirerek her bir hasta için tamamen yeni, yani kişiye özel üçüncü bir çözüm yolu yaratmak.
Harika. Peki bu çerçeve pratikte nasıl işliyor? Gelin şimdi temel bileşenlerini adım adım inceleyerek bu sistemin bize nasıl bir yol haritası sunduğunu görelim.
Her şey hedefleri net bir şekilde belirlemekle başlıyor. Bu çerçeve kısaca GOAT denilen, yani tedavi hedefleri adı verilen 12 maddelik bir liste sunuyor. Bu hedefler hayat kurtarmak gibi acil durumlardan tutun da yaşam kalitesini arttırmak gibi daha uzun vadeli amaçlara kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor.
Hedefler belirlendikten sonra sıra en kritik aşamaya geliyor, her şeyi teraziye koyma zamanı. Terazinin bir kefesinde cerrahi müdahalenin riskleri ve faydaları var, diğer kefesinde ise homeopati gibi bir yaklaşımla hiç müdahale etmemenin ya da daha yumuşak bir yol izlemenin getireceği riskler ve faydalar, her şey dikkatlice tartılıyor.
İşte bu detaylı analiz bizi 10 adımlık kapsamlı bir sürece sokuyor. Bu süreç ilk teşhisle başlıyor, ardından bir zaman çizelgesi belirleniyor, riskler tartılıyor, sonra cerrahinin, homeopatinin ve hatta ikisini birleştiren bütüncül bir yaklaşımın artı ve eksileri tek tek masaya yatırılıyor. En sonunda tüm bu bilgilere dayanarak bir karar veriliyor ve tabii ki sonuçlar da dikkatle takip ediliyor. Kısacası hiçbir detayın atlanmadığı bütüncül bir yolculuk bu.
Bütün bu teori kulağa çok mantıklı geliyor, değil mi? Ama asıl soru şu, bu çerçeve gerçek hayatta, o kritik anlarda nasıl işe yarıyor? Gelin şimdi bunu somut bir örnekle, bir vaka çalışmasıyla görelim.
Bakın bu grafik çerçevenin esnekliğini o kadar güzel özetliyor ki, farklı tedavi hedeflerine göre cerrahi ve homeopatinin önerilen rollerini görüyoruz. Mesela hayat kurtarmak söz konusu olduğunda cerrahi açık ara önde. Ama hedef daha iyi iyileşme sağlamak olduğunda homeopatinin rolü birden fırlıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Her derde deva tek bir çözüm diye bir şeyin olmadığı.
Şimdi çok somut bir örnek üzerinden gidelim. Hayatı tehdit eden ciddi bir bağırsak tıkanıklığı yaşayan henüz 7 aylık bir bebek. Bu, her doktor ve ailenin kabusu olabilecek inanılmaz derecede hassas bir durum.
İşte bu kritik senaryoda karar çerçevesinin en tepeye yazdığı tek bir şey var: zaman. Çünkü müdahalede gecikilen her saniye geri dönüşü olmayan doku hasarı riskini katlayarak arttırıyor. Kararın hem çok hızlı hem de çok doğru olması gerekiyor.
Peki ekip nasıl bir yol izledi? İşte burada bütüncül yaklaşım devreye girdi. Cerrah ve homeopat birlikte çalıştı. Bebek, acil ameliyat imkanlarının hazır beklediği bir hastanede çok yakından takip edilirken bir yandan da homeopatik tedaviler denendi. Yani güvenlik ağı her zaman oradaydı.
Ve sonuç inanılmaz. Bebeğin durumu bıçak altına yapmasına gerek kalmadan tamamen düzeldi. Bu çerçeve sayesinde 7 aylık bir bebek üzerinde yapılması muhtemel yüksek riskli bir ameliyat güvenli bir şekilde önlenmiş oldu.
Bu çarpıcı vaka çalışması acaba tıbbi kararlara yaklaşımımızda köklü bir değişimin habercisi olabilir mi? Çünkü bu sadece bir tedavi yönteminden çok daha fazlasını ifade ediyor.
Buradan almamız gereken en temel mesaj şu. Asıl soru cerrahi mi daha iyi, homeopati mi değil. Asıl soru bu hasta için içinde bulunduğu bu özel anda en iyi ve en güvenli çözüm nedir olmalı. İşte bu bizi o eski ya o ya bu zihniyetinden çıkarıp tamamen kişiselleştirilmiş ve bütüncül bir sürece taşıyor.
Ve bu da bizi şu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakıyor. Ya her karmaşık tıbbi karara seçenekler arasında bir savaş olarak değil de tüm disiplinlerin işbirliği yaptığı ve tek amacın hasta için mümkün olan en iyi sonucu bulmak olduğu bir ortaklık olarak yaklaşsaydık. Belki de kişiselleştirilmiş tıbbın geleceği tam olarak budur.